Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik, Baba Ocağı Bursa'da Türkiye Tekstil Örme ve Giyim Sanayi İşçileri Sendikası ile Türkiye Tekstil Sanayi İşverenleri Sendikası yöneticileriyle ayrı ayrı bir araya geldi.
Bir merhaba gelin.
Görüşme öncesi gazetecilere açıklamalarda bulunan Çelik, çalışma hayatıyla ilgili önemli gündemleri geride bıraktıklarını söyledi.
30 önemli işletme, sendika başkanı ve yetkilileri
Kamu çalışanlarının toplu sözleşmesini uzlaşmayla tamamladıklarını anlatan Bakan Faruk Çelik, kamu işçileri toplu sözleşmesini de uzlaşmayla tamamladıklarını hatırlattı.
ele arz edeceğiz. Ve Ekim ayında da inşallah bu köklü, önemli
Bir gazetecinin son günlerde kıdem tazminatı konusunun yeniden tartışılmaya başlandığını hatırlatması üzerine konuşan Çelik, kimsenin paniğe kapılmaması gerektiğini, elde edilmiş hakların korunacağını vurguladı.
bir bütünlük içerisinde eğer bir ülkede bazı işçiler kıdem tazminatı alıyor, bazıları alamıyorlar ise bunun sorgulanması gerekiyor. Netice itibariyle herkes emeğini akıtıyor, alın terini akıtıyor. Burada bir haksızlık varsa onu gidermek gerekiyor. Eğer kazanılmış bir haklar varsa geçmişiyle geleceğiyle bunların korunması gerekiyor. O hakların korunmaması diye bir şey söz konusu olamaz.
Elde edilmiş hakların alınamayacağını dile getiren Bakan Çelik, hükümet, işveren ve işçi temsilcilerinden oluşan Üçlü Danışma Kurulu'nda tartışmadıkları hiçbir konuyu yasalaştırmadıklarını kaydetti.
Kimse gereksiz yere ne bir paniğe ne bir anlamsız tartışmayı açmasın. Çünkü biz hiçbir konuyu üçlü danışmada ele almadan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine getirmedik.
Bakan Çelik, transfer döneminin hareketli geçtiği şu günlerde spor kulüplerinin SSK prim borcuna yönelik bir düzenleme olup olmadığının sorulması üzerine prim affı konusuna açıklık getirdi ve böyle bir çalışmamız yok dedi.
Aflar yeteri kadar yapıldı. Şu anda bunlar taksitlendirilmiş durumda ve ödemeleri yapanlar ödemelerini yaparak faiz yükünden kurtulmuş bulunmaktadırlar. Spor kulüpleriyle ilgili özel bir sigorta primlerinin yeniden yapılandırılması gibi çalışmamızın olmadığını açıkça ifade ediyorum.